Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben Berkay. Arkadaşlar beni kaç haftadan beri, üç hafta dört hafta oldu video çekemedim. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Vaktim olmadı. Okul, mokul, ödev falan. Vaktim olmadı arkadaşlar. Hepiniz, hepinize çok özür dilerim ama beni mutlu ettiğiniz için çok teşe- te- teşekkür ediyorum. iki yüz abone yaptınız. Çok sevindim. Tam iki yüz abone yaptığınız an videoyu çektim arkadaşlar. Bugün müsait olabildim. Allah'a şükür. Ee, öylelikle arkadaşlar bugün video çekeyim dedim. Arkadaşlar şöyle hemen kısaca kulübümüzü göstereyim. Ee, kulübümüz böyle Çağan, Çağ, yani Çağan Aktaş'ın şeyini biliyorsunuz YouTube'un. O biraz bıraktı. Mehmet başkanımız. Öylelikle başka birileri geliyor. Ee, Kaan'ı biliyorsunuzdur. Hemen şöyle bir size hemen göstereyim. Bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi kulübü de onun öyle ayrı kaldı. Yani birlikte istemedi. O yüzden bir onunla yapacağım, yani yapacağım. Kulübü yasaktır arkadaşlar. Kankalarımız başkan yardımcısıdır. Ama başka tanımadığımız kişiler gelirse kıdemli üye hediyemizdir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma Leon'la başlayalım. Arkadaşlar yine çok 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 teşekkür ediyorum iki yüz abone yaptığım için. Ama yine de like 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 bekliyorum. Bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Şu Crow, yani Poco'yu aldım. Sandıkları da alayım. Arkadaşlar başka oyunlar hangisi istiyorsanız e, altı yazabilir. Arkadaşlar bu e, yani e, böyle videolarım üstüne yazılar artık, yani böyle şekiller falan artık koyabiliyorum. Onları yani arkadaşım Mehmet bana söyledi. Ben de hepsini yaptım arkadaşlar. Bu videoda da gelecek montajlı sanırım arkadaşlar. Öyle atıyorum. Öylelikle her gün devam edecek arkadaşlar montaj şey yapmama. Şimdi öldüreceğim. Şimdi onu da öldüreceğim. Oradaymış. Koş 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 koş. Arkadaşlar ne söylediğini kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar görüyorum videolarım çok çok beğeni görüyor, görüntüleme görünüyor. He, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim benim kanalımı izlediğiniz için, iki yüz abone yaptığınız için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Yani arkadaşlar kulübümüze gelirseniz çok sevinirim. Ee, böylelikle devam edeceğiz. Arkadaşlar yani siz bu videonun altına hangi oyunları istiyorsunuz, hangi videoları çekeyim yazabilirsiniz. Ben de artık yavaş yavaş yeni oyunlar yükleyip e, yani yeni oyunlar yükleyip arkadaşlar e, ben de şey yapabilirim. Onlardan da çekebilirim başka oyunlardan. Şimdi ne taraftan geleceğim onu bilmiyor. Bilmiş neyse. Kaç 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 kaç. Şimdi biz burada saklanalım. Saklanıyorum. Gel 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 gel. Şimdi ben o tek arkadaşlar şimdi alacağım. Selamünaleyküm. Ha, aldık. Ne arkadaşlar? Güzel gidiyoruz. Vurdum. Vurdum vurdum güzel. Şimdi diğer adamı bulursam görmeden alıp oraya basacağım. Nerede acaba? Ve aldık. İki maç üst üste birinci olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Videomuzun şu an beşinci dakikasındayız. Ama arkadaşlar ee, P E S videosu gelebilir. Onu söyleyeyim. Kesin yani P E S videosu gelmeye başlayabilir arkadaşlar. Yani P E S videosu gelebilir yani. Kısaca kanıtlayayım. Ba. Na bir git ya. Artık arkadaşlar e, tek başıma çekiyorum ama yakında yani yakında e, yani arkadaşlarımla beraber çekmeye başlayacağım. Arkadaşlarımla çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Onlarla beraber mesela Çağan'la, Çağan'la, Mehmet'le falan işte Kaan'la falan diyelim videom gelebilir arkadaşlar.
Şimdi alalım şu kutuları. Arkadaşlar eskiden çektiğim Kargo Simulator oyunu çok izlenme oldu. Sonra Kaan'ın bir tane P U B G videosu çektim. Onda çok izlenme oldu. Ama arkadaşlar bu Kargo Simulator oyunu çok şey olduğu için oy, belki o oyundan yine çekebilirim arkadaşlar. Yani oyunu istiyorsanız ben, yani o oyuna gelebilir belki. Oyunun videosu da gelebilir. Of, son anda. Son anda. Helalsin Shelly. Shelly kurtardı sayılır beni. Hayır. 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 Hayır, öldük arkadaşlar. Neyse artık. Yani devam edelim. Son iki maçımız diyebilirim arkadaşlar. Son iki üç maç. Burada yorum, yorum yazmayı, yorum, like ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, ikimiz beraber öldük. Bu nasıl bir şans? altı, eksi altı yiyoruz arkadaşlar. altı, eksi, eksi, eksi altı. Dur. Şimdi ben bu tarafa gidiyormuş gibi yapacağım. Harfim öyle gözüktüm. Ne haber onu arkadaşlar, o gücü ben almadım mı? Sanki ben aldım. Öyle gördüm yani. Gel gel Prima, gel. Gel. Takım mı? Tamam, güzel. Bak bak bak. Bibi. Hayır. Na. El Primo. Neyse artık. Tamam. Son bir maçımız diyelim arkadaşlar artık. Son bir maç. Son yani iki maç da olabilir, bir maç da olabilir. Dakikaya göre. Hop hop. Aldım kortu. Aldım. Güzel. Arkadaşlar bak, söylediğim gibi Brawl Stars gelmeye devam ediyor. E, FIFA'da gelmeye devam ediyor. Yani FIFA'da gelecek yakınlarda. P E S de gelecek yakınlarda. Kargo Simulator da gelecek. Pix'te bilenler vardır. O da gelebilir arkadaşlar belki. Yani o videolar, yani o şeylerden gelebilir. Hop. Hop yavrum. Kaç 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 kaç. Selamünaleyküm, aldım.
Şurada saklanalım. Okey, beni arar belki. Belki. Koşun arkama. Kaç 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 kaç. Ben şu an gözükmemişimdir inşallah. Arkadaşlar bu son maçımızmış. onuncu dakikadayız. Çıkacağım. Biraz sonra çıkacağım. Çıkabilirim. Aa. Gel lan buraya. Hı. Gel, gel lan sen. Hadi, hadi arkadaşlar alacağım. Oo, hadi bakalım, ben ben aldım. Evet, ben aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar şimdi bekleyin, ne bize konuşalım. Oh, yedi yüz altı. Aga, mega kutu açsaydı keşke. Oo, yirmi güç puanı. Bunu da arkadaşlar kime verelim? Kim, neye verelim? Bu, hadi baza verelim. Baz. Baza verdik. Ve bir tane büyük kutu açıyor. yirmi dokuz altın. Oo, Amber. Arkadaşlar yayında Amber çıktı. Arkadaşlar ilk defa ilk defa yayında bilmiyorum. İlk defa yayının yayında bir karakter çıkar. Arkadaşlar Amber'ın çıkması yani bir şaşırdım. Hesaba Amber çıktı, güzel. Güzel oldu arkadaşlar. Amber çıktı. İyi. Amber çıktı arkadaşlar. Bari Amber'ı alayım. Onunla beraber son verelim. Arkadaşlar e, beni iki yüz abone yaptınız. Bunun için çok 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 teşekkür ederim. Ama arkadaşlar ben çok özür dilerim. Çünkü haftalardır üç dört hafta oldu video çekemedim. Bunun için çok özür dilerim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ne diyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Ee, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.